Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Bugün 11-17 Mart haftası üzerine sizlerle konuşuyor olacağız. Evet, hafta gerçekten çok yoğun geçecek. Çünkü hala yeni ayın etkilerini üzerimizde taşıyor olacağız. Balık burcundaki yeni aydan yeni çıktık ama etkileri hala devam ediyor. 12 Mart'ta da Venüs'ün Balık burcuna geçişiyle birlikte hepimiz için aşkla ilgili güzel gelişmeler olacak diye haber vermek istiyorum. Ancak Balık yeni ayının etkisi altında olduğumuzu da hala unutmamalıyız ki zira Venüs de zaten yüceldiği bir yerde olacak. Onun için ilişkilerimizde bu tip yoğunluklar biraz artabilir ve hayatımıza çok daha farklı bir bakış açısı da getirebilir. Bu nedenle ilişkilerde sınırlar koymak bu hafta gerçekten çok önemli olacak. Ayrıca bu hafta içinde Güneş ve Neptün'ün kavuşumu da yaşanacak ki bu enerji gerçekten çok yoğun, zaten hissedeceğiz Neptün enerjisini. Bizi biraz böyle önümüzü görmekte evet zorlayabilir ancak bu hafta böyle güzelce egomuzla biraz çözecek bu Neptün. Buna çok yardımcı olacak. Aslında içe dönüp böyle meditatif çalışmalar yapmak için harika bir zaman olduğunu da söylemek istiyorum. Ve elbette ki Güneş-Neptün kavuşumu aldanma ve aldatılmaya karşı da uyanık olmamız gerektiğini de bize hatırlatıyor tabii ki. Eğer kanalıma lütfen abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimleri de açarak herkesten önce her şeyden haberdar olun. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Sevgili Oğlak Burcu ve yükselen burcu Oğlaklar için 11-17 Mart haftası gökyüzünden gelen olumlu enerjilerle bir defa dolu. Yenilik ve dönüşüm vaat eden bir dönem olarak karşınıza çıkacak bir defa bu hafta. Hem kişisel hem de böyle profesyonel anlamda çok önemli adımlar atabileceğiniz fırsatlarla dolu bir zamandan bahsediyorum. Şimdi işte bu hafta boyunca sizleri neler beklediğini şimdi sizlerle zaten açık ve net bir şekilde paylaşacağım. Haftanın bir defa ilk iki günü ev ve aile ile ilgili konular öne çıkıyor olacak. Taşınma, belki tadilat veya yeni bir ev satın alma gibi planlarınız varsa bu haftanın başında evrenin size sunduğu fırsatları değerlendirme zamanı diye de nitelendirebilirsiniz. Örneğin mesela uzun zamandan beri belki de hayalini kurduğunuz bir ev, bir mülk alma gibi bir şeye teklif verebilirsiniz veya belki de evinizde bir tadilat işlerine başlayabilirsiniz.
Hafta ortasına doğru böyle biraz özellikle salı günü ay bir boşlukta durumu olacak. Bugün de böyle kontrat imzalama gibi önemli işleri biraz daha temkinli olarak daha öğleden sonraya ötelemeniz daha iyi olacak. Ancak bu süreç içinde aile içinde özellikle anne baba ile ilgili çok sevindirici haberler alabilirsiniz. Şimdi kalbi boş oğlaklara sesleniyorum. Bu hafta Venüs artık Balık burcuna geçiyor. Yeni biriyle tanışma fırsatı bugünlerde sizi bekliyor olacak. Zaten ben bunu çok uzun zamandan beri söylüyorum oğlak burçları için. Belki de bir kafede rastgele başlayan bir sohbet sizi böyle heyecan verici yeni bir ilişkiye doğru sürükleyebilir. Hafta sonuna doğru, böyle hafta ortasından hafta sonuna doğru beklenmedik romantik gelişmelerde bu ilişkiyle beraber yaşayabilirsiniz tabii. Sürpriz bir mesaj gününüzü aydınlatabilir. Ancak ilişkilerde, iletişimde dikkatli olmanız gereken bir zaman da var tabii ki. Özellikle birazcık daha planlarınıza daha özen gösterin lütfen. Cuma günü böyle hafta sonu daha doğrusu kendinizi birazcık böyle daha melankolik hissedebilirsiniz. Biraz daha duygusal dalgalanmalara açık olabilirsiniz ki çünkü zira bugün Güneş'le Neptün'ün kavuşumu olacak. Biraz bu ilişkilerinizde yanlış anlaşılmaya yol açabilir. Şimdi bu yüzden duygularınızı ifade ederken bir defa son derece dikkatli olun sevgili oğlaklar. Çalışma hayatında ise bu hafta sonu cuma, cumartesi ve pazar daha verimlilik açısından oldukça başarılı geçebilir sizler için. Cumartesi ve yine pazar günü biraz sağlığımıza dikkat edelim. Çünkü daha bir dikkat etmemiz gereken açı ve enerjiler var. Ama bu hafta genel anlamıyla romantik ve keyifli anlar yaşayabileceğiniz bir hafta. Evli oğlaklar da bu dönemde partnerleriyle gerçekten güzel jestler alabilirler, güzel bir hafta geçirebilirler. 11-17 Mart haftası Oğlak Burcu ve yükselen Oğlaklar için birçok açıdan umut vaat ediyor bir defa. Ev ve aile ile ilgili konularda yeni başlangıçlar var. Aşk hayatı var. Aşk hayatında heyecan verici gelişmeler var. İş hayatında sürpriz başarılar var. Daha ne diyeyim ben? Yani bu hafta gerçekten güzel bir hafta. Ancak duygusal dengenize tabii ki çok dikkat etmeniz gerekir. Haftanın en iyi şekilde değerlendirmeniz ve olası zorluklara karşı da her zaman hazırlıklı olmanız gerekli. Her fırsatı cesaretle lütfen karşılayın ve gökyüzünün size sunduğu rehberliği her zaman tüm içtenliğinizle takip edin. Umarım bu hafta da gerçekten gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum sevgili oğlaklar.